Evet başkanım, Ya- Yahşihan'dan Kırıkkale'den geldiniz. Ee, şu an Pazarcık'ta kırk altı berberi buraya getirdiniz.
Evet.
Ee, süreç nasıl işliyor, nasıl devam ediyor?
Şimdi, e, ilk depremin olduğu gün ben buradaydım. Pazarcık halkını bir ziyaret ettik. Gerekli eksiklerini tespit ettik. İşte kurtarmadır. Yemeklerini çıkardık. Daha sonra ilçeye dönerken saçımın ve sakalımın uzadığını farkına vardım. Dedim ki benim uzadıysa saç sakal buradaki vatandaşların da uzamıştır. Bir kampanya da başlattık. Kırıkkale'den gönüllü kırk altı kuaför ve berber arkadaş da geldi. E, on altı tanesi e, kadın kuaförü, otuz tanesi erkek kuaförü. Toplamda bugün altı bin kişi hedefliyoruz. İnşallah yarın da buradayız. Pazarcık halkı çok mutlu. Ee, hani depremin yarası sar, sarmaksa, normalleşme, normalleşmekse evet biz normalleştirmeye çalışıyoruz. Çok mutlular. Gerçi hani e, sıcak su belki olmayabilir ama bir yerden başlamak lazım hayatın. Artık hayata dönmek lazım. Evet, acılar bizim acılarımız, kederler bizim kederlerimiz, yıkılan bizim evlerimiz, kırılan kalpler bizim kalplerimiz. Bunların tamirat sırası geldi. Bugün biz buradan başlayalım dedik. Hedefim şimdi seyyar kadınlar için hamam getirebilmek. Onun çalışmasını yapacağız. Yahşihan halkı olarak elli kişilikte bir konteyner kenti kuracağız. Kardeşliğimizi, dostluğumuzu Pazarcık halkıyla da göstermiş olacağız. Emeği geçen kuaför ve berber arkadaşlara, Kırıkkale halkına, Yahşihan halkına çok çok teşekkür ediyor. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selam.
Abi Twitter atacağım dur ya.
Niye?
Aa şu dün
Şu dün